Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar keskin nişancı modu oynuyorum arkadaşlar. Yine başım belaya sokacağım ama bu sefer tek başıma sokmayacağım. Yanımda Burhan var. Burhan hoş geldi.
Hoş bulduk kardeşim.
Arkadaşlar güzel zevkli bir video olacağını düşünüyorum. Videoya geçmeden önce kanala abone olun, video beğeni ve kanal paylaşarak bana ciddi anlamda destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Haydi son gazla videomuza geçelim. Bak Burhan, burada araba yok, ona göre oynayak.
Hadi ya. Ateş tuşu hangisi?
Kanka sol klik. Aa.
Ayşe teyze, Ayşe teyze bahçede.
Adam var, adam var. Siktirttirme Ayşe teyzeni şimdi. Ayşe teyze izliyorsan çok özür dilerim.
Nereden lan?
Lan ay sıkıyor sıkıyor. Silahım yok benim.
Oğlum,
Dayan geliyor. Ha helal.
oğlum sen benim sniper kullanamadığımı mı sanıyorsun?
Kim bu? <clears throat> Ya Allah'ım ne kadar çok seviyorsun beni. İçim okudu. Biraz sonra diyecektim ki bir AWP olsan oyun bizde. AWP verdi bana. Allah'ım bir AWP, çift AWP kullanacağım onu.
AVM mi? Tabii ki, tabii ki mermisi yok. Tabii ki mermisi yok.
Niye?
Allah Allah, niye acaba?
Ben de. <laughs> Dur atarım biraz sonra. Evet arkadaşlar, bir Pro bir Noob kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sefa 3 oğlum yeleği de bana sal lan, hiç yeleğim yok. Atayım mı mermi?
Yok kardeşim ya. Ben böyle
Oğlum bak, bu keskin nişancı modunda oynamak istiyorsan eğer Burhan, 3 seviye kaskınla yeleğin olacak.
Kanka ben hazırım. 6x'imi de aldım AVM'me. Hadi aşağılara inelim ya. Skill alalım ya.
Kanka ben bir kask bulabilirsem Aa, AWP buldum yine.
Mermi istiyorsun, getireyim.
Var. 45 tane var bende.
Kaç?
45.
Yeter amına, benden fazla mermim var.
Aha.
Oğlum 100 metre var lan aramızda.
Önümdeki adamı vurdular ya. Oo. Oo.
Hoppa! Aşağıdaki takımlar temiz birader. Keşke kaskına vurmayaydık ama be ya. Silaha mı ihtiyacın var senin?
Ya, öylesine bastım.
Adam göreyim, adama böyle yapacağım. Burak şimdi sen rakip adamsın. Bak bana bak bana. Bir seviye kasla dolaşıyor bak. Sen rakip adamsın.
Maşallah. Hareketlere bak. Maşallah.
360 atacağım. Adamlarda da güzel silahlar yokmuş. Oğlum buradan atlasak ölmeyiz. Yine bu Lan alanın tam ortasındayız ha. Şansımıza bak anasını satayım. Bir seviye 3 kask var ya, beni nasıl mutlu eder. Aa buldum la. Oğlum kalbim çok temiz lan benim.
Çok.
Normalde tabancayı almam ama bazı ibneler tabanca çıkıyor. Kime sıkıyor, niye sıkıyor?
Lan sen nasıl kaçtın Allah'ın cezası.
Lan oğlum söyle, ben de sikim kardeşim ya. Kayıttayım anasını. Adım işaretle nerede?
200. 200 de. Yere yattı ama göremiyorum şu an.
Kardeşim ilk başta bana işaretleyeceksin. İkimiz aynı anda bir sıkacağız. Ananı sikim, canım nasıl gitti?
Ya kafasına vurdum, ona da düşmesi lazım.
Hangi kafasına?
Hadi Mehmet gel.
Kanka bak F2 var ya şu amına kodum senin, sende de var aynısı F2.
Ben de o başka tuşlara basıyor. Kanka adam burada.
Gönder diyor.
Bak bak bak. Bilerek piyasaya çıkaracağım bak. Hey. Elinde QBZ gibi bir şey var.
Ya çık. Kanka ben biraz tepeye çıkıyorum, göremiyorum adamı. Ya da direkt tabancayla ben bunu tararım. Helal. Arkadaşım arkadaşı var mı?
Ya bilmiyorum, ben direkt kafasına bastım şu an. Kanka 6x'ler 4x'ler.
Oo.
Bir yerden yiyoruz. Bir yerden değil.
Yakın.
Şöyle vurayım.
7 bir damage.
Oğlum benden dedi ne düşüyor?
Tam bayıldı. Bu hile mi lan bu, zıplıyor mutluyor. O kilimizi çalacaklar, vur.
Bir tane daha hop. Bir tane daha vurdum.
Helal, şöyle canım yapıyor. Oğlum ben aşağıdaki adamı... Aa orada bir tane daha kişi var Burak.
Nerede?
O senin öldürdüğün yerde.
Hoppala. Öyle. Oğlum benim öldürdüğüm yerde kimse yok ya.
Baba şurada var.
O kayanın arkasında mı?
Mermi değiştiriyorum, Allah kahretsin.
Ya ulan bu adamlar nereden çıktı?
Buran bir tane body attı.
Ben taramalı alacaktım.
Ben şarkımızdakini bot diye fazla kale almadım ama.
Nerede oğlum bu adamlar ya?
Kanka bir tane daha body yedi. Bak burada Burak.
Oraya mı kaçtı?
Kanka pembe kıyafetliği mi öldürdü?
Bilmiyorum, ağacın arkasında biri vardı.
Tamam pembe kıyafetli o zaman. Kanka alanı bize vermeyecek. Biz bence alana doğru gidelim.
8x dedim bir tane.
Oğlum alanı nereye verdi? Burhan koş, anca yetişiriz.
Ya bu kadar da uzağa vermezsin. Kaç dişim var?
2. Penceresiz kal. Geliyor mu?
Yok kardeşim, ben zehirleneceğim.
İyi seyirler.
Bence Memati'den telif yiyeceğim.
Kanka kaldı 5 kişi.
Ya 5 kişinin 4'ünü alırız ya.
Oğlum enerji içeceğim yok ya.
Kanka yükseklerde takılalım ya.
Oo. Karşıdalar bura.
Bekle, beraber sıkalım, sakin ol. Kaçta?
Dönemiyorum işte, dur bekle söyleyeceğim. Sol taraftalar. Yat yat. Bak neredeler biliyor musun? Şuradaki ağacın orada.
Kanka piyu etti. Oo.
Buran bayılttım bir tanesini Buran.
Sen düştün mü? Ha.
Yok. Bayılttım bak, gel rushlayalım onlara.
Kanka neyle rushlayacaksın? Sniper oynuyoruz ya.
Gel öldüler gel.
Gerek yok rushlama. Hadi alana git. Boş ver, oraya gitme. Alana git.
Kanka şey var mı? Sağlık. Şey enerji içeceği.
Var.
At bana.
Al, ağrı kesici attım bir tane şuraya. Al. Burada var.
Hani lan?
Lan orada.
Hani oğlum?
Ya lanet olsun, bırak tamam.
Ha tamam aldım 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 aldım. <laughs> Penceresiz kaldım. Burası son 3 kişi.
Aha gördüm.
Birlikte beraber sıkalım kardeşim ya.
Kanka kaçıyordu aşağılarda. Aha.
Şu F2'yi kullan artık ya. Yakın mıydı? Gördüm.
Kanka bak F2'de ben de öyle olmuyor işte. Farklı şeyler açıyor. Ya diyeceğim.
Pingi var amına koyayım.
Alana gir, alana, alana gir çabuk.
Onlar iki kişiler ha.
İki kişiler mi? Oo arkadan yiyor. Arkadan saldırıyorlar.
Helal lan, bir tane ben koydum, bir tane sen gel.
Düşürdü, düşürdü. Düşürdü.
Seni kurtarabilecek miyim?
Allah. Hayır beni kurtarma.
Kanka son onlar ha.
Ağacın arkasında. Kanımı yerde bırakma yeter.
Neredeler ki amına koyayım?
Bir kişi var oğlum.
Ki.
Hayır, ayrılar yani. Kanka yolda işte.
Bak hareketi izle. Sikerim şeyi, adaletini.
Kanka mermin mi bitti? Bırak onu bırak.
Woo! Come on. Ça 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 ça. Nasıl lan? <laughs> Kanını yerde bırakmadım kardeşim.
Hadi çorba parası çıktı.
Arkadaşlar iyi bir video oldu. Keskin nişancı oynadık bu sefer. Kanalıma abone olup videoyu beğenip ve kanalı paylaşarak bana cidden destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.